Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Arabik Masa'da beş K'mız otuz üç bin lira olmuştu. İkinci kanalıma yayınladım, yayınladım ben bunu. Ee, şimdi videonun devamını e, buraya yüklüyorum. Oynadığım, güvendiğim siteler yorumlar kısmında. En aşağıya tıkladığınız zaman e, yorumlardaki linki, orada Telegram ve YouTube e, kanalımın olduğu adres, Instagram adresim yazıyor. Direkt tıkladığınızda ben çıkarım abi karşınıza. Biliyorsunuz iki aydır e, mailim ve Instagram'ım çalınmıştı. Geri aldım onları. E, sizden ricam, sürekli kaybediyorsanız I P numaranız banlanmıştır. Bu uluslararası benim oynadığım güvenilir e, sitelere abone olun. Rulet sayı kuralı yok. Sebebini söyleyeceğim şimdi birazdan. E, TürkBet, işte aşağıda Süperbet'in var. Betsat var abi. Mars Bahis var. Banka gibi sağlam. Hiçbir şekilde rulet sayı kuralı yok. Sınırsız çekim. İstediğin kadar sayıları doldur. Herhangi bir problem yaşamazsın. Birinden çekersin, kazanırsın abi. Diğerini e, yatırırsın. En azından kaybettiğin zaman e, kayıp bonusundan da yararlanabilirsin. Kayıp bonusu ile de sınırsız çekim var abi. Daha ne olsun? Önemli olan e, sizin size verdikleri on üç beş kuruşluk bonus değil abi. Yüksek meblağ paraları alabilmeniz. Önemli olan bu. Bunu kimseye öğretemedim ben ya. Adam iki bin lira kazanıyor, ödüyor diyor. Ya ne yapayım ben senin iki bin lirayı? O hayat mı kurtarır oğlum? Bundan ne işiniz var sizin ya? Çöpleri möpleri bırakın. İngiltere'de orada burada faaliyet gösteriyor bunlar. Bunlar devler abi, dev dev Mercedes. O yüzden gir abi aşağıdaki linke, tekrar söylüyorum. Süperbet'in, Mars Bahis, TürkBet, Betsat abi. Bunlar e, özellikle Betsat, Süperbet'in, Mars Bahis efsane. Mutlaka girin. E, aşağıya linke bıraktım ben onu. Param kaldı diye ağladığınız için e, söylüyorum ben bunları. Şimdi güzel bir başlangıç yaptık abi. Dış bahislerden. Evet. Inversil'deyim. Arabik e, rulette beş K otuz üç K olmuştu. Ondan sonra buraya geldik, başladık. İşte otuz küsür oldu abi. En son buradan da başladım yani. O öbür videomdan baktığınız zaman göreceksiniz bu bakiyemi.
Evet, harika bir başlangıç. Harika harika abi. Çok güzel bir ivme kazandım. on dört geldi. Bak abi on dörtte corner'ım ve sprintim var. Tekrardan şöyle yirmi sekiz, yirmi dokuz al abi. Tamam. yirmi sekiz, yirmi dokuz. Abi efsane sayılara bastım. Efsane sayılara bastım. yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuzdayım abi. yirmi sekiz, yirmi dokuzdayım. Geçtin mi oraları gözüm? Geçtin mi oraları? iki binlik kapanım vardı be. iki binlik kapanım vardı. yetmiş iki bin lirayla neler yapmazdık be. Buna da şükür, sıkıntı yok. on üçte varım. Buna da şükür abi. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi on dört, yirmi, yirmi üç. dört kez orta bölge attı. Şimdi dört kez orta bölge attı abi. on üçten sonra bir büyük, e, ya da sıfır. Şöyle küçükleri bir doldurdum. Başka yere oynamadım. Ee, altın vuruş yaptım. Bu anı bekledim abi. Anım ne dersen bak. Niye bu bölge oynadım? yirmi üç attı, yirmi attı, on dört. dört kez orta bölge attı. Şimdi birinci bölge ve ikinci bölgeyi doldurdum. Anladın mı? Bu anı bekledim. Kurt pusula anı bekler ve yapıştırır. Siz de öyle olun. yirmi beş geldi. Ee, ama işte bahisi tam oturtturamadık baba ya. Üstlerine şu üstlerine tam oturtturamadık. Yani beşlik onluk pulları yapıştıramadık tam sayının üstüne. Corner'dan böyle oldu. Aldık ya, sistemimiz tuttu. Şimdi bir bir tekrar daha yaparım. Ee, bir tekrar daha yaparım abi. Yine aynı bölge atacak. Ee, bir, on iki, yirmi beş, otuz altı arasında. Yani şimdi mesela bak dört gelirse efsane olur. yedi gelirse, sekiz gelirse efsane olur. Tadından yenmez. Böyle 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 para kazanın abi. Benim gibi oynayın. Başka ne oynayacaksınız? Ben daha size nasıl taktik vereyim abi? Konuşuyorum işte. Konuştuklarım taktik. altı numara geldi. İşte bu. Şimdi ee, çapraz oynuyor. Bu şimdi sıfır tarafına gelir. Büyükten devam edelim abiler. Tamam.
Ee, büyükten devam edelim. Büyükten devam edelim. Zero komşudan devam edelim. Hadi gel bu oyun bitsin. Oyun bitsin aslanım. Zero komşu büyük. Ah, on dokuz ya. on dokuzda varım. Güzel varım. Bastığımın iki katını alırım. Güzel bir. Yeterli abi. Bu heyecan yeterli be. Fazla zorlamayayım. Ee, bugün zaten bayağı bir kazandık. Ee, sizleri seviyorum dostlar. Lütfen kanalıma abone ve yorum, yorum yapmayı unutmayın. Dediğim gibi bakın, e, sürekli mesaj yazdığınız için Instagram'ım iki aydır çalındığı için bir baktım beş yüz tane mesaj gelmiş. Ee, zor aldım zaten hacker'dan Instagram'ımı. Mail adresim de çalınmış, benmiş gibi konuşmuş. Bir baktım, size anlatıyorum. Herkes kaybetmiş. iki yüz üç yüz tane, beş yüz tane mesaj var abi. İsteklerin hepsini reddettim. Yani ne yapayım şimdi, benim onlarla tek tek yazışmaya kalksam saatlerimi alacak. E, o kadar vaktim de yok. E, şu videodan iletiyorum. Genel sonuç bu. Ben de size benim oynadığım, kendi oynadığım hiçbir şekilde e, paranızın kalmayacağı Mars bahisi söyledim. Süper Bet'ini söyledim. Türk Bet'i söyledim. Betsat'ı söyledim. Rulet sayı kuralı yok. Kazan kazan çek. Biraz e, kendini garantiye al. Sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada var bu lisanslar. Yani tüm dünyada oynanıyor. yüz elli ülkede oynanıyor bu site, İngiliz firmaları. Gayet güzel. Ben oradan sürekli kazanıyorum. Ha, birinden kazandım mı o siteye yatırmıyorum abi. Öbür e, rulet sayı kuralı olmadı. Mesela beş sattan kazandım. Mars Bahis'e yatırdım abi. Mars Bahis'ten kazandım. Türk Bet'e yat, Süper Bet'ine yatırdım. Ee, anladın mı? No, niye böyle yapıyorum? Abi kayıp bonusum da var. Bedavadan alırım kaybedersem. Niye almayayım? E, doğru değil mi? Rulet sayı kuralda olmadığı için rahat rahat oynuyorum. E, para kalmayacak da. Gün tek çekim şimdi yüz K'yı yaz, çek. E, anladın mı? O yüzden sen e, öbür yerlerde oynama. Bırak onları. Kendinize iyi bakın abi. Görüşmek üzere. Reklam da değil abi bu. Asla reklam değil. Yazık günah. yüz bin, yetmiş bin, seksen bin, doksan bin, iki yüz bin lira yapıyor, yapıyorlar. Paralarını alamıyorlar. O yüzden söylüyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, görüşmek üzere.